Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihi'l kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vettekû fitneten lâ tusîbennellezîne zalemû minkum khâssa ve'lemû ennallâhe şedîdul ikâb. Sadakallâhul azîm. Muhterem müminler, Allahu Zülcelal cumamızı hayırlı eylesin, mübarek eylesin. Hatalarımızı, kusurlarımızı, günahlarımızı affeylesin, ölmüşlerimize rahmet eylesin. Değerli kardeşlerim, haram ayların sonuncusu olan Muharrem ayının içinde bulunuyoruz. Allahu Zülcelal bu Muharrem ayının içerisinde meydana gelecek olan musibetlerden, felaketlerden cümle ümmeti muhafaza eylesin. Değerli kardeşlerim, niye böyle diyoruz? Allahu Zülcelal Enfal suresinde şöyle buyuruyor ayet-i kerimede. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً. Ey müminler, ey iman edenler, öyle bir fitneden sakının, korunun ki o fitneyi çıkaranların üzerine Allahu Zülcelal sadece azap göndermez. Yani Allah'ın azabı o fitneyi çıkaranlara sadece gelmez, bütün herkesi yakar. Çünkü Allahu Zülcelal'in azabı çok şiddetlidir diyor. Değerli kardeşlerim, tarihe baktığımızda ta Adem Aleyhisselam'dan beri meydana gelen büyük olayların Muharrem ayı içerisinde olduğunu görüyoruz. Özellikle Aşure günü denilen Muharrem'in 10'unda Adem Aleyhisselam'ın cennetten çıkarıldığı, yeryüzüne geldiği, ondan sonra tevbesinin de o zaman kabul edildiği, Hazreti Musa'nın Firavun'un zulmünden kurtulup denizden çıktığı, Nuh tufanının sona erdiği bu tarihlere baktığımızda, tarihe en yakın tarihlerimizde Hazreti Hüseyin Peygamber Efendimizin kıymetli torunu, ellerinde, kucaklarında, omuzlarında, sırtlarında büyüttüğü torununun başını keserek bir ağacın dalına asarak insanlara güç gösterisi yapan ve ben Müslümanım, biz Müslümanız diyen insanlara şöyle dönüp baktığımızda değerli kardeşlerim, bunların hepsinin Muharrem ayı içerisinde olduğunu görüyoruz. Ardından Ümmetin bu derdini anlatan bazı şairler diyorlar ki, acaba bu İslam ümmeti peygamberin o güzel torununu, Hazreti Fatıma'nın o güzel evladını, Hazreti Ali'nin bu kıymetli evladını boğazını keserek öldürenler acaba Allahu Zülcelal'den nasıl merhamet talep edecekler diyor. Ümmeti Muhammed'in başından musibetler, felaketler niye kalkmıyor? Değerli kardeşlerim, birbirimizle uğraştığımız için Hazreti Peygamber'in o cennet kuzusu dediği o Hüseyin Efendimiz'i katledenlerin yüzünden ümmet kıyamete kadar bu musibetleri yaşayacak, bu dertleri, belaları yaşayacak. Değerli kardeşlerim, Allahu Zülcelal bizi uyarırken ne diyor? Fitne çıkarmayın, bölücülük yapmayın, İnsanların gizlilerini araştırmayın, İnsanlarda ille de kötülük aramayın, milletine, cinsiyetine, uyruğuna bakmayın. Müslüman, bütün Müslümanlar bizim kardeşimizdir. İnnemel müminûne ihvetun. Bütün müminler ne olurlarsa olsunlar bizim kardeşlerimizdir. Efendim günahı çokmuş. Olsun kardeşim, günahkar Müslüman kardeşimiz. O günahkar ise Cenab-ı Hak da tevbe ettiği zaman tevbeleri kabul edendir. Biz iyi olana zaten iyilik yaparız. Kötü olana iyilik yapmak, kötü olanı affedici olmak, kötü olanı yola getirmektir asıl mesele. Değerli kardeşlerim, Allahu Zülcelal'in bu uyarılarına dikkat ederek asla İslam toplumu içerisinde İslam birliğini sağlamak için, bütün Müslümanların kardeşliğini sağlamak için hiçbir kimseyi küçük düşürücü davranıştan kaçınacağız. Hiçbir kimseyi küçük görmeyeceğiz. Hiçbir kimse bizden daha değersiz değil. Herkes bizden daha değerli. Hata kusur bizde. Günahkarsa o benim diyeceğiz. Değerli kardeşlerim, bugünkü İslam ülkelerinin arasındaki bu fitne fesat, başımızdaki bu musibetler, dinsizlerin gelip bizi yönetiyor olmaları tamamı Müslümanların birbirlerine olan güvensizliklerinden, birbirlerini sevmemelerinden, ta ötesine gidelim değerli kardeşlerim. Allahu Zülcelal'e bile tam güvenemedikleri için daha güçlü birilerini başlarına seçtiklerindendir. Allahu Zülcelal'dan daha güçlüsü yoktur. Cenab-ı Hak kıyamet gününe kadar mühlet veriyor bize. Değerli kardeşlerim, birliğimizi, beraberliğimizi muhafaza edeceğiz. Hangi milletten olursa olsun din kardeşimizi kucaklayacağız. Onun yardımına biz koşacağız. Gazze'deki kardeşlerimizin yardımına koşacak olan biziz.
Suriye'deki kardeşlerimizin yardımına koşacak, Afganistan'daki bir kardeşimizin, Endonezya'dan Pakistan'a kadar bütün bunlar bizim din kardeşlerimiz. Bunlara el uzatmak bizim din görevimiz. Cenab-ı Hak bütün İslam alemine birlik, beraberlik lütfeylesin. Bu içinde bulunmuş olduğumuz bu mübarek Muharrem ayını Cenab-ı Hak hepimiz için, ülkemiz için, bütün İslam alemi için hayırlara vesile eylesin. Bu ayın musibetlerinden bütün İslam alemini korusun, muhafaza eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil kaviyyil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam. Ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslam. Sadakallahul azim.